Merhabalar efendim. Bir otomobilin tabiat kuvvetleriyle tesadüfen meydana geleceğini kabul etmeyen kimse, baştan başa bir sanat eseri olan bu muazzam alemi tabiat yaratmış diyebilir mi? Elbette diyemez. Hesaplı, planlı, ilimli, sonsuz, kuvvetli bir yaratıcının yaptığına inanmaz mı? Tabiat yaratmıştır, tesadüfen var olmuştur demek cahillik ve ahmaklık olmaz mı? Bir insanın doğumunu düşünelim. Bir damla sudan Allahu Teala o insanı yaratıyor. O bir damla sudan dokuz ay içerisinde bütün kemikler, kan damarları, sinir sistemi, vücuttaki her şey, dişler dahil, kıllar dahil her şey o bir damla sudan meydana geliyor. Dokuz ayda Allahu Teala bunu yaratıyor. Bütün hayvanların yaratılması da böyle. Bütün bitkilerin yaratılması da böyle. Toprağa koyuyorsunuz bir tohumu, kupkuru bir tohum ve çıkıyor, sebze oluyor, meyve ağacı oluyor ve çeşit çeşit bitkiler oluyor. Bir ineği düşünelim. Bu inek çayır, çimen, otları yiyor, süt meydana getiriyor. Hangi fabrika bu otları karıştırarak, kimyasal değişimlerden geçirerek süt haline getirebilir? Bunların hepsi Allahu Teala'nın kudretiyle olmaktadır. Müslüman ilk olarak Allahu Teala'nın varlığına, büyüklüğüne, birliğine, doğmadığına ve doğurmadığına, daim ve değişmez olduğuna bütün kalbiyle iman eder. Bu inanış İslam'ın ilk şartıdır. Bu imandır efendim. Hoşça kalınız.